Gözümüz görmüyordu ilerisini. Nefesimiz dahi donuverdi. Sürünce boyasını tipile boran, zahmeride mor güller açıverdi. Kirpiklerim donup gözüm kapandı. Yarim işlemene bakmak nasip olmadı. Yüzüme sürüp koklayayım dedim. Donmuştu ellerim, kar üzerimi kapattı. Yırtılmış potunum fark etmedim. Yağan kar idi, buz tutan bendim. Sen hiç üzülme canım anam. Ördüğün yün kazak olsun kefenim. Yarimi emanet ettim Allah'a. Kimse dokunamaz namusumuza. Sen öl yavrum, vatan sağ olsun. Vasiyet ettim tüy bitmemiş oğluma. Yırtık aban kefenin olmuş. Tırnak geçmez yere toprak donmuş. Düşmana aman vermeyen her bir aslanım şehit olmuş. Günlerdir uyumayıp titredin. Sahursuz oruç tutup hiç yemedin. Kendi elinle kazdın mezarını. Yeniden yeşerecek tohum sen ektin. Teyemmüm yaparsınız kar ile buzla. Kulluğu terk etmediniz siz asla. Alnınız secdede edersiniz niyaz. Kıbleniz hak, rehberiniz dur yekta. Tomurcuk terleri durur yanağında. Cennet tacı vardır inan başınızda. Kar rengini nurunuzdan alır. Güller açıvermiş buz ortasında. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir olan Allah size yeter. Karın üzerinde kademinin izi, önünüzde yürüyor yüce peygamber. Sabır dahi yapamadı sabahı, tahammül edemeyip inan çatladı. Uhud'un ahına, Kerbela'nın sıcağına, Sarıkamış'ın soğuna o da dayanamadı. Sağımızda Ali, solumuzda Hamza, kırklar yediler hep aramızda. En büyük kumandan, fahri kainat. Feda olsun canımız senin yoluna. Olmazsa zahmet, olmaz rahmet. Gözü semadan bakar Mehmet. Şehidi Ekber Hüseyin aşkına. Ne olur Rabbim kıl medet.
Yatıp dönüverdik kıbleye, getirip salavat tekbir ile. Kanımız akmadan adak olduk, İsmail'i kesmeyen bıçak ile. Bilal selamımızı okudu. Nebiler, veliler saf tuttu. Er kişiler niyetine dedi Cebrail. Peygamber namazımızı kıldırıp dua buyurdu. Yer kapandı, sema açıldı. Ay ile güneş yan yanaydı. Ne gündüzdü ne de gece. Hak Teala bizi yanına aldı. Ateşe İbrahim için serin ol dedin. Soğuna da emredip sıcak ol dedin. Senin hikmetinden sual olmaz. Bizleri buz tutmuş donmuş gösterdin. Hakkın rahmeti üzerinize yağar. Kahreder düşmanı zelil edip boğar. Zira iki cihanda da hay ve diri, ölmez şehit olan yeniden doğar. Ölmez şehit olan yeniden doğar.